Bu sefer çift olarak geldik.
Evet.
<laughs> Neler söyleyeceksiniz Altın Kelebek?
Çok heyecanlıyım ben şu an.
Ben de aynı şekilde heyecanlıyım. Ee, küçük tatlı bir heyecanımız var. İnşallah güzel bir gece olur bizim için. Ümitliyiz, bekliyoruz. Bakalım hayırlısı.
Evet, törenin başlamasını bekliyoruz.
Siz biraz heyecanınızı bizimle paylaşabilir misiniz? Mesela nasıl hazırlandınız böyle bir güzel geceye?
E, iki saat, üç saat boyunca hazırlandım. Önder Tiryaki ve ekibi hazırladı. E, elbisem de Züleyha Kurum. E, öyle bekliyorum töreni.
Peki. Çok heyecanlısınız o yüzden tutmuyoruz sizi.
Evet, çok
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
teşekkürler.
Kolay gelsin.
Ya şey sorsaydık. E, güzel bir ödül isimde üçünüz de e, iki çift olarak ödül alacaksınız galiba. Bildiğimiz kadarıyla.
Galiba.
E, son e, çok güzel rol- rollere bürünüyorsunuz ama insanlar hep şunu merak ediyor. Kaç yaşındasınız? Gerçekten yaşınız 17 mi? Orada yazıldığı gibi mi yoksa daha büyük mü?
Evet. Evet öyle. Ay.
Bu yaşta bu kariyer.
Evet.
Maşallah.
Nasip oldu şu anda. Ee, genç yaşımda başladım. Bakalım bu sektörde büyüyorum.
Peki hayırlısı.
Teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Bu sefer çift olarak geldik.
Evet.
<laughs> Neler söyleyeceksiniz Altın Kelebek?
Çok heyecanlıyım ben şu an.
Ben de aynı şekilde heyecanlıyım. Ee, küçük tatlı bir heyecanımız var. İnşallah güzel bir gece olur bizim için. Ümitliyiz, bekliyoruz. Bakalım hayırlısı.
Evet, törenin başlamasını bekliyoruz.
Siz biraz heyecanınızı bizimle paylaşabilir misiniz? Mesela nasıl hazırlandınız böyle bir güzel geceye?
E, iki saat, üç saat boyunca hazırlandım. Önder Tiryaki ve ekibi hazırladı. E, elbisem de Züleyha Kurum. E, öyle bekliyorum töreni.
Peki. Çok heyecanlısınız o yüzden tutmuyoruz sizi.
Evet, çok
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ
Sağ olun.
teşekkürler.
olun.
Kolay gelsin.
Ya şey sorsaydık. E, güzel bir ödül isimde üçünüz de e, iki çift olarak ödül alacaksınız galiba. Bildiğimiz kadarıyla.
Galiba.
E, son e, çok güzel rol- rollere bürünüyorsunuz ama insanlar hep şunu merak ediyor. Kaç yaşındasınız? Gerçekten yaşınız 17 mi? Orada yazıldığı gibi mi yoksa daha büyük mü?
Evet. Evet öyle. Ay.
Bu yaşta bu kariyer.
Evet.
Maşallah.
Nasip oldu şu anda. Ee, genç yaşımda başladım. Bakalım bu sektörde büyüyorum.
Peki hayırlısı.
Teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.